Aa, ha, günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk çocuklar.
Bu karşılama senin için galiba.
Öyle gözüküyor.
Vallahi avukat hanım, biz hepimiz çok özledik avukat beyi. O hepimizin Sezai abisi.
Ben de sizi çok özledim. Çocuklar sağ olun, var olun.
Ne oldu, gözlerim mi doldu? <laughs>
Yaşlılık.
Odanızı da hazırladık.
Sen odayı beklettin mi benim için?
Balkona katamadım da o yüzden. <laughs>
Merhaba.
Günaydın Azra'cığım, hayrola?
Yenge, bu dayımla olan dava hakkında biraz konuşabilir miyiz seninle?
Azra'cığım ben o konuyla ilgili söyleyeceğimi söyledim be yavrum. Ondan sonrasını sen iyi bir avukatla halledebilirsin.
Ama yenge sen o...
Yenge deme.
Dayınla mı uğraşılacak kızım?
Evet, annemin babamın ne kadar malı mülkü varsa hepsine çökmüş. Ben de dava açıp geri almak istiyorum.
Tamam, ben uğraşırım.
Hı. Bak ne güzel avukatını buldun işte.
Para falan da almam. Vekaletini ver bana. Avukatın olurum senin.
Gerçekten mi? Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Hiç merak etme. Yeter ki Tarık'la ilgili bir şey olsun. Hep arkandayım senin.
Kusura bakmayın ya, benim buna bakmam lazım da. Efendim Taner?
Gel hadi yukarı çıkalım.
Ciddi misin? Aa tamam, dur dur. Ben hemen bir kalem kağıt alayım. Dur bekle beni. Tamam bekle.
Çok teşekkürler.
Merhaba Nermin Hanım.
Merhabalar, buyurun. Evet benim. Siz de Güzide Hanım olmalısınız.
Evet.
Hoş geldiniz, buyurun girin.
Teşekkürler, sağ olun. Nermin Hanımcığım, öncelikle başınız sağ olsun. Eşinizi kaybetmişsiniz. Yeni öğrendim ben.
Eksik olmayın. Çok iyi bir adamdı. Çok da iyi bir doktordu.
Evet öyle.
Sizin de doğumunuzu yaptırmış, değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet. Allah rahmet eylesin. Aynı dönemlerde Eşmeli'de yaşamışız.
Öyle mi? 7 yıl orada geçirdik, doğru. Çok da güzel hatıralarımız var orada.
Ne güzel. Nermin Hanımcığım, ben size kendimle ilgili bir şey soracağım da... Şimdi benim kızımın annesi...
Oylum demiştiniz değil mi? Oylum.
Evet, oğlum. Benim kızım. Ama DNA öyle söylemiyor işte.
Hiç önemli değil.
Bence de, bence de.
Şimdi sizden öğrenmek istediğim şey şu. Eşmeli'de 1998 yılında hamile olup da hastanede doğum yapmamış bir kadın arıyorum ben. Yani bu bebek belki gayrimeşru olabilir, istenmemiş olabilir ya da ekonomik şartlardan dolayı verilmiş olabilir. Böyle bir şey kulağınıza hiç geldi mi? Duydunuz mu böyle bir şey?
Yok, hiç böyle bir şey duymadım. Duysaydım mutlaka hatırlardım. Hafızam zehir gibidir benim.
Peki o zaman şeyi sorsam, eşinizin hastanesinde eşinizden başka uzman kadın doğumcu var mıydı?
Tabii, tabii vardı. Lütfü Bey vardı. Yalnız çok yaramaz biriydi. Yani
Nasıl yaramaz biri?
çok çapkındı. Yani kendisine pek güvenilmezdi. Yani böyle hatta ben eşime onunla konuşmamasını rica etmiştim. Yasaklamıştım konuşmasını.
Nasıl bulabilirim ben bu Lütfü Bey'i?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Duymuştum, böyle bir şikayet olmuştu hakkında ve meslekten atılmıştı. Onun için bilemiyorum yani hani ama soyadı tanınırdı. Belki isim soy isimden bulabilirsiniz, adresine ulaşabilirsiniz.
Lütfü Tanınır. Ay şuna bak, burada bekliyor.
Ah canım benim.
Vuslat!
Bekliyor musun sen?
Vuslat!
Acıktın mı sen?
<laughs> Canımın içi.
Al bakalım, al.
Ay.
Adı Vuslat mı?
Evet, çok tatlı. <laughs>
Tatlı gerçekten. Hem de manidar adı yani. Sevenlerin kavuşması. <laughs> Sezai mi koydu adını?
Sezai koymuş.
Güzide, Sezai İpek'i polise teslim etti mi?
Yok. Dün gece evinde kaldı. Yani İpek yokmuş da bekleyeceğim dedi gelinceye kadar.
Hı.
Ondan sonra konuşmadık. Ay ben bir arayayım onu ya.
Hı.
Dur. Aklıma geldi. Ha, vallahi o arıyor. Alo Sezai, ne oldu?
İpek kaçtı Güzide. Yakalayamadım.
Nasıl kaçmış ya?
Ya uyuyakalmışım ben burada. Gözümü bir açtım, ne İpek var ne Neva. Eşyaları falan toplayıp gitmişler. Beceremedim Güzide ya. Beceremedim. Ne kızıma doğru dürüst babalık yapmayı becerebildim ne işlediği suçun cezasını çekmesini sağlayabildim. Beceremedim.
Böyle konuşma Allah aşkına, üzme kendini. Bak göreceksin, o ya gelecek ya da teslim olacak. Ne olur üzme kendini Sezai. Tamam mı? Hadi akşama konuşuruz.
Tamam.
Ey Allah'ım ya.
Kaçmış mı?
Gece gelip eşyalarını alıp gitmiş.
Şeytan bu kız, yeminle şeytan ya. Güzide biz ne yapacağız peki? Gidecek miyiz adama? Neydi adı?
Ay Lütfü, Lütfü tanınır. Gideceğiz Nazo. Hazırlanıp.
Tamam ama Taner'e de vallahi bravo ya.
Ay canım arkadaşım.
Nasıl birdenbire buluverdi adamı?
Çok vallahi. Hakkını ödeyemeyiz ha.
Bunlardan biri olmalı. Kaç numara demişti?
7 numara.
7. Hah, burası.
Hı. Gel canım.
Gel canım. Evet.
Ah.
Çalıyorum.
Çal bakalım. Merhabalar.
Buyurun, merhaba.
Ben Güzide Özgüder, avukat Güzide Özgüder. Biz Lütfü Bey'le görüşecektik ama.
Hoş geldiniz. Tabii, yalnız Alzheimer'ı iyice ilerledi. Hiçbir şey hatırlamıyor. Buraya kadar boşuna yoruldunuz bence. Size bir faydası olacağını sanmıyorum.
Olsun, biz yine de bir konuşalım. Belki bir şey hatırlar.
Peki siz bilirsiniz. Buyurun o zaman.
Teşekkürler. Geç Nazocuğum.
Tamam.
Bazen çok asabi olabiliyor. Eğer şiddetli bir tepki gösterirse hemen çıkmanızı isteyeceğim sizden. Lütfü Bey, misafirlerim var.
Şenay, hoş geldin. Çok özledim ben seni.
Şenay eski karısı.
Hı hı.
Bazen böyle birbirini karıştırıyor.
Gel yanıma otur Şenay. Gel böyle.
Evet.
Evet Lütfü Bey, biz buraya sizi...
Ben de seni çok özledim.
Gençleşmişsin Şenay. Çok güzelleşmişsin.
Teşekkür ederim. Ne kadar kibarsın. Eskiden de böyleydin, beyefendiydin. Ben de seni çok iyi gördüm maşallah.
İyiyim tabii, iyiyim. Bomba gibiyim. Her sabah 10 kilometre koşuyorum ben.
Bir senedir evden çıkmadı.
<laughs> İyi, iyi. Spora devam, tamam mı? Bırakma sakın.
Senin ne işin var burada? İblis. Niye geldin sen?
Aa, aa. Az önce ben sana ne kadar kibarsın, beyefendisin dedim. Niye mahcup ediyorsun beni? Niye bu kadına iblis diyorsun sen?
İblis çünkü Şenay. Şeytan bu kadın. Ya biz bu Dilek denen kadın yüzünden bozuşmadık mı? Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Sen hatırlıyorsan anlatsana, ne oldu?
Hatırlamaz olur muyum? Hafızam çok kuvvetlidir benim. Hafızam zehir gibi zehir. Hiçbir şey unutmam.
Yuvamı yıktın sen benim. Binbir işveyle, binbir cilveyle baştan çıkardın sen beni. Gül gibi karımı aldattım senin yüzünden.
O da Tarık gibi bir şeymiş herhalde.
Herhalde. Yani yuvamızı bu kadın bozdu öyle mi?
Tabii ya, bu kadın var ya bu kadın. Ben seni çok sevdim Dilek. Evde bulamadığım mutluluğu sende buldum. Karımın göstermediği aşkı, sevdayı sen verdin bana.
Hayda.
Büyük aşktı bizimki. Çok büyük bir aşk. Hatta hamile kaldığın zaman ne kadar sevinmiştik. Hatırlamadın mı?
Hamile mi kaldım ben?
İkiniz de mi bunadınız siz? Neden hiçbir şey hatırlamıyorsunuz?
Ben hamile kaldım evet. Sonra ne oldu?
Sonra büyük bir olay çıkardı. Bu ne olacak başka? Ne olur biraz anlayış göstersen. Boşanalım dedim, kabul etmedin. Çocuğu nüfusuma alayım dedim, istemedin. Ne kadar huysuz, ne kadar şirret bir kadınsın sen Şenay.
Ben tanımadığım çocuğu niye evime alayım ya? Peki çocuk ne oldu sonra?
Doğar doğmaz avukata verdim ya. İstanbullu bir avukat hani.
Adı neydi avukatın?
Murat Tarık Yenersoy. Onların çocuğu engelli doğdu. Eli kolu yoktu hani. Anlattım ya kaç defa.
Engelli mi doğdu bebekleri? Nazan! Nazan! Ah canım. Nazan çocuğum engelli doğmuş. Ah, nasıl olur? Nasıl olur? Aklım almıyor Nazan. Babası nasıl verir onu? Nasıl verir? Ay, nasıl olur? Ah, Allah'ım. Ah, ah Nazan. Ah, nasıl yaşayacağım böyle? Nasıl yaşayacağım Nazan böyle? Nasıl?
Deme deme böyle deme deme ne olur deme ne olur bir tanem.
Ya siz ne diyorsunuz ya Güzide? Nazan, gerçek mi?
Maalesef.
Allah Allah. Yani çocuğunuz engelli doğdu diye gidip hastanedeki doktorun gayrimeşru çocuğuyla mı değiştirmiş ya? Nasıl böyle bir şey yapar? Yani insan olan yapamaz, yapmaz böyle bir şey.
Yapar, yapar. Tarık yapar. Tarık yapar. Tam da adamdan çocuğun nerede olduğunu öğrenecektik. Bir anda aklı gitti. Öğrenemedik.
Nasıl olacak peki şimdi? Çocuğu nasıl bulacağız ya da nasıl arayacağız? Kimse bilmiyor.
Ben bilmiyorum vallahi, hiçbir şey bilmiyorum.
Ya Güzide, çık Tarık'ın karşısına. Her şeyi öğrendiğini söyle. Ne hatlar çevirdiğini biliyorum de ya. Belki çocuğunuzun nerede olduğunu biliyordur. Onunla irtibata geçmiştir. Ne yaptığından haberi vardır belki.
Nazancığım ya. Tarık böyle bir şey kabul eder mi? Yaptığı haltları kabul eder mi Allah aşkına?
Yani biraz ısrar etsem.
Ay sen sanki tanımıyor musun Nazan ya Tarık'ı? İnkar eder. Bana iftira atıyorlar der. O bunak adamın peşine takılıp bana bunların hesabını mı soruyorsun der. Der Allah der ya.
Ne olacak peki? Hiçbir şey yapamayacak mıyız?
Yok yok, bir yolu var. Bir köşeye çekeceğim, ağzını burnunu kıracağım, konuşturacağım.
Ay Sezai yapma Allah aşkına.
Gerçekten.
Nerede olduğunu bilmiyorsa ne olacak?
Biliyordur, biliyordur, biliyordur.
Gerek yok öyle şeylere Sezai. Ben onu başka türlü konuşturacağım.
Ne yapacaksın?
Hakim Hanım, Tarık Bey geldi.
Ne oluyoruz ya? Böyle saraya girer gibi teşrifatla mı gireceğiz bu eve Güzide?
Klasik sorumu sorayım Tarık. Hayrola, neden geldin?
Ah, ne demek neden geldin? Biz çocuğumuzu arıyoruz ya Güzideciğim. Hı? Gelmem için bahaneye ihtiyacım var benim bu eve.
Anladım. O mesele.
Tabii ki o mesele. Ya ondan daha mühim bir meselemiz var mı bizim Güzide? Peki ne oldu? Bir doktora gidip konuşacağım falan diyordun. Gittin mi sen?
Gittik.
Ne demek gittik? Kiminle?
Nazo'yla gittik.
Ne oldu? Bir şey dedi mi? Yani hatırlayabildin mi bir şeyler?
Adam Alzheimer olmuş. Adını bile hatırlamıyor.
Allah Allah. Allah Allah. İşimize yarayacak hiçbir şey söylemedi mi yani?
Alzheimer olmuş Tarık'cığım. Adını bile hatırlamıyor diyorum sana.
Ben sana demiştim tabii. Demiştim yani hatırlamaz demiştim ama sen dinlemedin yani beni. Tabii ki.
Şansımı deneyeyim dedim. Belki bir şey çıkar diye.
Denemek lazım tabii. Tabii. İyi yaptın. İyi yaptın da nasıl bulacağız çocuğumuzu şimdi?
Ben vazgeçtim Tarık ya. Ben vazgeçtim yani, arıyoruz bulamıyoruz, vazgeçtim ben.
Ne demek vazgeçtim? İlla ki bir yolunu bulacağız. Öyle şey olur mu?
Ya ben yoruldum vallahi ya. Yoruldum artık.
Zeynep, bir kahve yapar mısın kızım bana?
Yapıyorum Tarık Bey.
İsmail Hastanesi'nde ne yaptığını biliyorum. Engelli doğan bebeğini değiştirdiğini, karının öğrenmesini istemiyorsan hemen yazdığım yere gel. 1181 Sokak 119 AC Maltepe Sahil.
Ne oldu Tarık? Hı? Kötü bir haber mi var?
Hayır, hayır, yok bir şey.
Ne oldu? Yüzün bembeyaz oldu.
Müvekkilim başı derde girmiş, o çağırıyor.
Acil mi ya? Bak kahve içecektin.
Hayır, hayır, içmeyeceğim, içmeyeceğim. Hemen gitmem lazım. Görüşürüz, tamam mı?
Nazo? Ha, şimdi çıktı apar topar. Nereye yolladın sen bu şerefsizi? Geldi. Geldi.
Geldi, geldi, geldi.
Hı. Kaç para istedin sen bundan?
350 bin dolar. Az mı oldu?
Yo, bence iyi. Bakalım konuşacak mı?
Konuşur konuşur. Cengiz konuşturur onu, değil mi Cengiz?
Evelallah Nazan Hanım.
Tamam. Hadi bakalım. Bana bak, pot falan kırma, tamam mı?
Ben de bu iş, merak etmeyin. Selamünaleyküm Tarık Bey.
Sen kimsin?
Sana mail atan adamım ben. Adım Cengiz. Doktor Lütfü'nün damadıyım. Bebekleri doğduktan sonra nasıl değiştirdiğimizi o anlattı zaten.
Hani bunamıştı, hiçbir şey hatırlamıyordu.
Hep bunak değildi herhalde. Birkaç yıl önce bunadı. Aklı yerindeyken anlatmıştı.
Birkaç yıl önceydi. Şimdi mi aklına geldi?
Ya paraya ihtiyacım oldu diyelim. Neyse sen dolarları getirdin mi onu söyle.
Peki bir daha karşıma çıkmayacağını, tekrar para istemeyeceğini nereden bileceğim?
Bilemeyeceğim. Anca senin kadar büyük bir sırrı olan adam bu riske girer Tarık Bey.
Neler saçmalıyorsun sen ya? Göremeyeceksin falan diyorsun. Yani hem şantaj yapıyorsun hem küstahlık.
Ya sen engelli doğan bebeğini başından atarken utanmamışsın. Karına başka çocuğa al bu senin çocuğun derken utanmamışsın. Ben niye utanayım? Ya sen ne biçim bir insanmışsın Tarık Bey ya?
Sana ne kardeşim? Sana ne ya? Ömrüm boyunca onunla mı uğraşacaktım ben? Ayağı tutmaz, eli tutmaz. Yani senelerce sırtımda mı gezdirecektim ben?
Karına da söylememişsin.
Sana ne kardeşim? Çocuk benim çocuğum değil mi? Kadın benim karım. İster söylerim ister söylemem. Sana ne?
Paramı alayım.
Al param burada, tamam mı? Al bunu, defol git. Bir daha da karşıma çıkma, tamam mı? Karşıma çıkarsan eğer...
Ne yaparsın karşına çıkarsa?
Mal.
Hı?
Nazan?
Kaydettin mi her şeyi?
Hepsini kaydettim Nazan Hanım. Kelimesi kelimesine hemen yolluyorum.
Ne demek o Güzide?
Çocuğum nerede?